Önce babadan başlayacağım. Diyordu ya Sayın Erdoğan, hırsızlık oğuldan babaya geçmez, babadan oğula geçer diyor. Önce babadan başlayacağım. Maksut Serim, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kendisi Kazakistan'ın Al-Farabi Devlet Üniversitesi'nden bir diploma alır. Fakat sonra bu diplomanın sahte olduğu ortaya çıkar. Mahkemeye verilir kendisi. Sahtekarlık yaptığı için mahkemeye verilir. Ve iki yıl mahkum olur. Fakat Rahşan affından kurtulur ve infazı ertelenir veya affedilir. Peki ödül olarak ne olur? Ödül olarak kendisine Başbakanlığın örtülü ödeneği teslim edilir. Denir ki al bu milyarlarca milyarlarca liralık parayı sen yönet. Diplomaların sahteymiş önemli değil. Mahkemede mahkum olmuşsun bu sahtekarlıktan dolayı, önemli değil. Git paraları sana veriyoruz. Yine döneceğim Erdoğan'a. Hırsızlık babadan oğula geçer diyordu ya Erdoğan. Gelelim çocuklara. Şimdi bir takım belgeler vereceğim. Bir takım belgeler paylaşacağım sizinle. Bunların hepsi legal ve yasal yollardan elde edilmiş belgeler. Çünkü İngiltere'de bu belgeleri elde etmek yasaldır ve açıktır. İngiltere'de bir şirket kurulmuş. Damlar Investment Limited. Londra'da bir şirket kurulmuş. Peki kim kurmuş bu şirketi? Bakıyorsunuz az önce bahsettiğim örtülü ödeneğin başındaki şahsın evlatları, mahdumları kurmuş. Mahdumlar biliyorsunuz çok iyi iş çıkartıyorlar bu devirde. Onlar kurmuşlar. Biri Halil İbrahim Serim, bir diğeri de Yasin Ekrem Serim. Bunlar kurmuşlar. Peki nerede kurmuşlar bunu? Şimdi özellikle veriyorum. Not düşmek için, tarihe ve meclis kayıtlarına not düşmek için veriyorum. Green Lanes, Palmers Green, London. Bu adreste kurmuşlar şirketlerini. Şirketlerin adresi burası. Peki parayı nereden transfer etmişler? Parayı Kıbrıs'tan transfer etmişler. Hepsinin belgeleri var. Peki Kıbrıs'ta transfer ettikleri yer neresi? His Crown Residence. Nedir Türkçesi? Majestelerinin malikanesi. Kralın malikanesi. Kimdir bu kral? Kimdir bu majesteleri? Hayatınız boyunca hiçbir ticaret yapmamışsınız. Babanız bu ülkenin örtülü ödeneğinin başında duran birisi. Ne oldu da bu rezidanslara sahip oldunuz? Nasıl oldu da bu ülke açlık içerisindeyken bu malikanelere sahip oldunuz? Söyleyin bana. Ve parayı buradan Londra'ya transfer etmişsiniz. Bitmedi daha. Gerisi geliyor. Paralar buradan transfer edilmiş. Az önce bahsettiğim adrese. Beyefendinin, beyefendinin sakin olun, dinleyin.
Sayın Çömez lütfen tamamlayın.
Beyefendinin, beyefendinin yüz milyonlarca liralık gayrimenkulleri var Londra'da. Yüz milyonlarca liralık. Baktım bu adreste acaba başka kimlerin gayrimenkulleri var diye. Ne çıktı karşıma biliyor musunuz? Karşıma çok ilginç bir isim çıktı. Cengiz ailesi. Aynı Cengiz ailesi aynı adreste milyarlarca liralık gayrimenkullerinin bulunduğu adreste bulunuyor. Aynı yerde. Bu ülkede milyarlarca dolarlık ihale alıp yüzlerce kere vergi indirimi almış bir kişinin milyarlarca liralık gayrimenkullerinin bulunduğu adreste Serim'in şirketlerinin de adresi var. Şimdi soruyorum. Bu şahsı siz aldınız, önce bakan yardımcısı yaptınız, ardından Lefkoşe'ye, Lefkoşe'ye atadınız. Ne için atadınız? Büyükelçi olarak. Bir zamanlar meclis gündemine gelmişti. Bu Lefkoşe'ye tayin olduğun yerde acaba senin Halil Falyalı'yla bir şirketin var mı? Hayır. Yok, itiraz edilmişti. Bitireceğim Sayın Başkanım. Müsaade edin.
Efendim bitti süreniz.
İşte size Halil Falyalı'yla Kıbrıs'ta kurmuş oldukları şirketin belgesi. Bu milyonlarca, milyarlarca lira Kıbrıs'tan nasıl transfer edildi? Majestelerin malikanesinden İngiltere, Londra'ya kralın malikaneleri olarak nasıl transfer edildi? Ve siz, ve siz bu ülkede, bu ülkenin yavruları ve çocukları yatağa aç girerken nasıl oldu da bu servetleri elde ettiniz ve kalktınız götürdünüz bu paraları önce Kıbrıs'a, oradan da Londra'ya transfer ettiniz. Ve şimdi bitiriyorum Sayın Başkanım, müsaade edin, bitiriyorum.
Sayın Çömez teşekkür ediyorum. Bitti süreniz.
Ve siz, ve siz bitiriyorum Sayın Başkanım, izin verin.
Bir dakikada uzattım.
Tarihi bir şey söylüyorum burada. Ve siz Kıbrıs gibi önemli bir mesele, Kıbrıs gibi önemli bir meseleyi çözmek için bu adamı buraya tayin ettiniz. Ve yedi, ve yedi ay içerisinde bu adamı geri aldınız. Neden?
Sayın Sayın Çömez, Sayın Çömez teşekkür ediyorum.
Rahatsız olma. Anlaşılmadı, anlaşılsa da orada vicdanınız sızlar.
Sayın Çömez, Sayın Çömez teşekkür ediyorum.
Türk milletine havale ediyorum.
Diğer söz talebi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık'a ait. Sayın Sakık buyurun.
Sayın Başkan, sevgili milletvekilleri, ben de Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisi üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burada çok ciddi iddialar var. Vallahi ıkınmadan, sıkınmadan sizler de muhalefet gibi olumlu oy kullanmalısınız. Bakın size yıl iki bin on iki Şırnak'ın Bir köyünde ne oldu? Oradaki insanlar, Roboski'de insanlar yapay sınırları aşarak gittiler. Çay, şeker, sigara alıp geldiler. Buradan F on altılar havalandı. Gitti orada otuz dört tane masum Kürdü paramparça ettiler. İddia kaçakçılık vardı. Bakın ama bugün burada duyduğumuz iddialar ve hepimiz biliyoruz neler olduğunu. Ama Roboski'de o insanlar paramparça edildi. Yapay sınırları aşmıştı ve gidip orada geçinebilecek kadar çay, şeker ve sigara alıp gelmişlerdi. Suçları buydu. Şimdi iki tane Kıbrıs'tan bahsediyoruz. Biri Güney, biri de Kuzey Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs bütün yolsuzlukların, hukuksuzlukların, mafyanın cirit attığı, hatta faili meçhul cinayetlerin işlendiği dönemde orada kontrgerilla örgütleniyordu. Gelip Kürt coğrafyasında cinayet işliyordu. Bütün Türkiye'nin de bundan haberi vardı. Bugün de vallahi bütün yolsuzluklar, hukuksuzluklar, insan kaçakçılığı, kumarlar ne derseniz orada var. Sadece orayı Türkiye Cumhuriyeti tanıyor. Ama diğer tarafta Güney Kıbrıs var. Medeni ülkelerin tanıdığı bir ülke, orası hukukun ve huzurun ülkesi, diğeri de mafyanın cirit attığı, hukuksuzluğun ve orada cinayetlerin işlendiği bir coğrafyadan bahsediyoruz. İşte onun için diyorum, ikiletmeden hep beraber, hep birlikte bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin önergesine evet oyu vermeliyiz. Sizin bakanlarınız suçlanıyor. Sizin eski bakanlarınız suçlanıyor. Sizin bürokratlarınız suçlanıyor. Ve sizin eski İçişleri Bakanınız suçlanıyor. Oradan nasıl nemalandıklarını, nasıl yirmi milyon dolarların, elli milyon dolarların oradan nasıl mafyadan temin ettiklerini
Sayın Sakık, lütfen tamamlayın.
teşekkür ediyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Erişim engeli, onların üstünü örtmeye çalışıyorsunuz. Ya bu çağda böyle bir şey yapabilir misiniz? Üstünü örtebilir misiniz? Hep diyorlar ya Kürtler, haye malev düz mevdu hasiyay. Yani ev sahibi hırsız, Birbirini tanıyor. Artık bu hırsızların gerçekten Türkiye kamuoyu da açık net olarak tanımalıdır. Sizin de bu önergeye evet demelisiniz. Çünkü çok büyük iddialar var ve bu iddialar yüzde doksan dokuzu da doğrudur. Çünkü Kuzey Kıbrıs'ta hukuk mukuk yok. Mafya var, hırsızlar var, insan kaçakçıları var. Aklınıza ne kadar kötülük geliyorsa fuhuş var. Hepsi o topraklarda var. Ve biz bunları hak etmiyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Sakık, teşekkür ediyorum.